Herkese merhabalar. Eylül ayında Aralık ayı havasını yaşayacağız. Sezonun ilk kar yağışı düşerek son yılların en erken kar yağışına bu vesileyle tanık olacağız. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Perşembe günü sonbaharı iliklerimize kadar hissedeceğiz. Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Akdeniz ve İç Anadolu'nun doğusunda yağışlar bekliyoruz. Özellikle Karadeniz'e sahil olan şehirlerimizde yağışların kuvvetli olmasını, sel ve su baskını riskini beraberinde getirebilir. Yağış var ama mevsimine göre epey bir soğuk hava da var. Uzun kollu giysi giymeden dışarıya çıkmamanızı kesinlikle sağlığınız için tavsiye ediyoruz. Gel gelelim kar nerelerde bekleniyor? Kar yağışı bambaşkadır. Ayrı bir koşul gerektiren özel bir yağış türüdür. İşte bu sıcaklık koşulu Uludağ, Kartalkaya, Ilgaz, Sarıkamış gibi kayak merkezlerinin zirveleri ve Karadeniz yaylalarında sağlanıyor. Rakımı 2000 metre üzeri noktalarda Perşembe gecesi ve Cuma gecesi kar taneleri yeryüzüne süzülecek. Kar yağışı düştüğü sıralarda şehir merkezlerinde de geceleri buz gibi bir hava var. Önümüzdeki günlerde geceleri Ankara'da 5 ila 6 derece, İstanbul 11-12 derece, İzmir 13-14 derece civarında seyredecek. Yani camlar açılmaz, gerekirse kombileri bile yakabilirsiniz. Maalesef Ege ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağış beklenmiyor. Keza Ankara ve çevresi adına da aynı durum geçerliliğini koruyor. Bu sistemi yağışsız pas geçiyorlar. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.